Sevgili seyirciler, değerli konuklar, Türk sanat müziği kimileri için ölümsüz bir sevda, vazgeçilmez bir tutku. Evet, şimdi Türk sanat müziği tutkunlarının çok beğenecekleri, vazgeçemeyecekleri, doyamayacakları bir ses gelecek karşınıza. Alkışlarınız Gülhan Cildan için. Gülhan Hanım, daha önce gelmiş miydiniz Şereflikoçhisar'a?
Hayır, maalesef ilk defa geldim ve neden daha önce gelme şerefine nail olamadığım için çok üzüldüm. Hepiniz hoş geldiniz. Çok harikasınız.
Rüzgar susmuş, ses vermiyor, nedendir? Sen gideli hayat benim çilemdir. Seven gönül yar kıymeti bilendir. Gökyüzünde duman duman bulutsun. Söyle seni kalbim nasıl unutsun? Gökyüzünde duman duman bulutsun. Söyle seni kalbim nasıl unutsun? Ay doğmuyor bulutlara darılmış. Benim gönlüm umutlara sarılmış. Bu aşkımız acılara yazılmış.
Gökyüzünde duman duman bulutsun. Söyle seni kalbim nasıl unutsun? Gökyüzünde duman duman bulutsun. Söyle seni kalbim nasıl unutsun? Yollarına ümit ektim, çürüdü. Hayatımı bin ıstırap bürüdü. Acı günler hep üstüme yürüdü. Gökyüzünde duman duman bulutsun. Söyle seni kalbim nasıl unutsun? Gökyüzünde duman duman bulutsun. Söyle seni kalbim nasıl unutsun?